Merhabalar, hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Ben Osman Şenol. Gayrimenkul almak, satmak, kiralamak isterseniz bir telefon kadar sizlere yakınım. Telefon numaram 0532 372 97. Neredeyim? Mevlana Mahallesi'ndeyim. Bulunduğum yer Gökdelenler Bölgesi ve Özel Okullar Bölgesi olarak geçiyor. 3 katlı bir binanın 3. katındayım. Çekimini yapacağım dairenin mutfağının balkonundayım. Ekranlardan bu deniz manzarasını rahatlıkla bu dairede alabiliyorsunuz. Dairemiz 107 metrekare, 2+1, salon ve mutfak ayrı, iskanlı, açık ve kapalı otoparkı var. Altında da Koçtaş açılıyor. 15 gün sonra binanın altında komple iş yerinde Koçtaş açılacak. Bu dairede fiyatlarımız burada 6 tane farklı kat ve cephelerde satılık dairelerimiz var. Fiyatlarımız 2.200.000 liradan başlıyor. Gayrimenkullerin fiyatlarını açıklamalar kısmında yazıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Fiyatlar devamlı değişken olduğu için, piyasanın şartlarına göre değişken olduğu için lütfen beni 0532 372 97 nolu telefondan güncel ilan fiyatları için arayabilirsiniz. Şimdi bu portföyü hep beraber tanıyoruz. Gökdelenler Bölgesi Alaçam Caddesi burası. Atakum'un en hızlı gelişen bölgelerinden bir tanesi. Aynı zamanda özel okullar bölgesi olarak da biliniyor. Tam karşısında Gökdelen Kule var. Hemen bitişiğinde iş merkezi başlanıyor. Bölge bu haliyle. Arkadaşlar bu merdivenden bir alt kata inebiliyoruz. Yandan da otoparkla girdiğimiz zaman 14 araçlık açık otopark, 4 araçlık da kapalı otoparkımız var. Toplamda her katta 4 olmak şartıyla 12 daire var binada. Binamızın ana girişi arkadaşlar. Bina kimlik sertifikası olan bir apartman. Yine Sky Towers'ın şu arasında zeminde Karadeniz'i, Atakum'u görebiliyoruz. Yine otopark alanlarımız bir alt katta.
Binaya şifreyle giriyoruz. Evet, girdiğimizde çok hoş bir holümüz mevcut. Burada kapalı garaja ve açık otoparka çıkabiliyoruz. Asansörümüz de bir alt kata kadar geliyor. Çocuk koruması vesaire için her katta böyle file yaptırılmış. Özmahal İnşaat'a ait daireleri buralar. Ben 3. kat köşe bir dairenin çekimini yapacağım. Ondan dolayı şu anda 3. kata çıkıyoruz. Yine büyük bir asansörümüz var. Yeşil kimlik belgeli. Hoş geldiniz dairemize. 2+1 salon mutfak ayrı, ebeveyn banyolu bir daire, soft renkler kullanılmış. 107 metrekare kullanım alanı var. Burada bir vestiyerimiz var. Şurada ayakkabılığımız mevcut. Diyafonumuz burada, sigorta kutumuzu buraya koymuşlar. Şu da yanılmıyorsam internet altyapısıyla alakalı. Şu şekliyle geniş bir holümüz var. Yerlerde 60'a 120 granit kullanılmış. Salonun arasında kapı yok arkadaşlar. Burası evin mutfağı. Odalardan bir tanesi burada. Şu kapıyı da örteceğim. Kapıyı örttüğümüzde de bu haliyle. Şurası da yatak odası. Çok güzel de bir deniz manzarası mevcut. Salondan başlıyorum. 27,5 metrekare bir salonumuz var. Şu şekilde yere kadar Fransız cam. Camdan karşı binayı görüyor. Yine burada sürgülü bir kapımız mevcut. Burada da yeterli büyüklükte bir balkonumuz var. Gökdelen Kule olarak geçiyor burası arkadaşlar. Çoğu bilir. Bu bölgede ilk bu Gökdelen Kule başladığı için genelde Gökdelen Kule olarak ve özel okullar bölgesi olarak biliniyor. Önündeki cadde Alaçam Caddesi. Binanın da altında Koçtaş açılıyor. Burayı ben biraz önce ölçtüm. 27,5 metrekare bir salonumuz var. Evin mutfağına geçiyoruz. Bu haliyle çok şık bir mutfağımız var. Her şey yerli yerinde.
Bu arada iskanı alınmış, suları kapalı. Ve asıl bomba burada. Şu sürgülü kapıdan ikinci balkona geçiyoruz. Ve buradan çok güzel bir deniz manzaramız var. Şu iki binanın olduğu aradan çok net denizi görüyor. Hemen şu bina Nisan Masalı Kreş ve Gündüz Bakım Evi. Bu binalarda Sky Towers olarak geçiyor. Yine şu yanda Nu Teras var. Defne evleri. Bu bölgede çok sayıda böyle Samsun'da marka olmuş projeler mevcut. Doğalgazlı bir daire arkadaşlar. Doğalgaz altyapısı burada. Kombisi takılacak.
Biraz daha.
Yatak odalarından bir tanesi arkadaşlar. Kaç metrekare olduğunu yaklaşık olarak ölçeceğim. 11 metrekare burası. 11 metrekare bir yatak odası var. Ve deniz manzarasını bu şekliyle alıyor. İkinci kattan da alıyor arkadaşlar. Birinci kattan kısmi olarak deniz manzarasını alıyor. Ve burada bir banyomuz var. Haliyle evde elektrik olmadığı için gayet klozeti, duşakabini, her şey yerli yerinde. Ebeveyn banyolu yatak odasındayız. Yine burayı da ölçmek istiyorum. 16,5 metrekare yatak odası. Ve buradan da aynı deniz manzarasını alıyoruz. Ve burada ebeveyn banyomuz. Evet arkadaşlar, Atakum Mevlana Mahallesi Gökdelenler ve Özel Okullar Bölgesi'nde 107 metrekare alana sahip 2+1 kutu gibi tabiri vardır ya, gerçekten böyle çok kaliteli, düzgün bir daire. Yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu iyi günler diliyorum.